Panik yok. Gözünü ayırma. Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorlar. Bana bulaşmayın.
İlk kan.
Kafaya nişan al. Güzel seçim. Gözünü ayırma. Mükemmel zamanlama. Gözünü ayırma. Heh, gözünü ayırma.
Saldır! Saldır! Düşman katledildi.
Gözünü ayırma.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma.
Rakip seviye dört oldu.
Gözünü ayırma. Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeterli. Hayatları bile.
Seri katil.
Yıldırımın güzelliği onun acımasızlığında yatar.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman seri katile bağladı.
Parmağı tetikten çekmek, yenilgiyi kabullenmekten başka bir şey değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok az kişi silah taşımanın aslında neye mal olduğunu biliyor.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim biri var. Özel biri.
Düşman kendini aştı.
Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor. İşte buna bayılıyorum. Bugünün havası bir ayrı güzel. Eminim Harley buna bayılırdı.
Düşman katledildi.
Yıldırım çağrısı. Geçmiş geçmişte kaldı. Bir daha tekrarlanmayacak. Gözünü ayırma.
Takımın bir
İşte yıldırımların öfkesi. Yıldırım çağrısı.
bir düşmanı katletti.
Yavaşlığının cezası bu. Gözünü ayırma. Yıldırım çağrısı. Mükemmele yakın. Gözünü ayırma.
Düşman katledildi.
Dikkat etseler iyi olur.
Süper tanklayış.
Tüfeğim bugün biraz huysuz.
Bu çok iyiydi.
Gözünü ayırma. İşte bu. Gözünü ayır. Yıldırım çağrısı. Bugünün havası bir ayrı güzel. Eminim Harley buna bayılır.
Takım geri çekil. Kule yıktı. Buraya kadar.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma. Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayatları bile.
Düşman ikide iki attı.
Gözünü ayırma. Ritmi bozma.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Anlaşıldı. Harika oldu. Gözünü ayırma.
Seri katil.
Şşş. Ayak sesleri duyuyorum. Gözünü ayırma. Yıldırımın güzelliği onun acımasızlığında yatar. Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorlar. Bana bulaşmayın.
Buraya kadar.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim yıldırım çağrısı.
Düşman katledildi.
Fırtınayla yüzleş.
Susamış.
Pardon. Seni o güzelim yüzünden vurmak istememiştim.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma. Güzel seçim. Gözünü ayırma.
Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi.
Çok az kişi silah taşımanın aslında neye mal olduğunu biliyor. Gözünü ayırma.
Geçti. Arkadaşın katledildi.
Bu sefer pişman olmayacağım.
Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Kuleniz saldırı altında.
İşte yıldırımların öfkesi.
Düşman üçte üç attı. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Gözünü ayırma.
Takım arkadaşın katledildi.
Yardımsız skor. Yavaşlığının cezası bu.
Kuleniz yıkıldı.
Gözünü ayırma. Mükemmele yakın.
Kuleniz saldırı altında.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma.
Kuleniz yıkıldı.
Gözünü ayırma. Bazen bir mermi her şeyi silmek için stratejik atak.
Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Anka infaz.
Toplan!
Fırtınayla yüzleş. Harika oldu.
Takımın lordu katletti. Kuleniz saldırı altında.
Büyük bebek eşekleri kolay gelir.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Ayak sesleri duyuyorum.
Bir düşmanı katlettin.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yıldırım çağrısı.
Takımın bir kule yıktı.
Gözünü ayırma. Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorum.
Seri katil.
Bana bulaşma.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ritmi bozma. Gözünü ayırma. Yıldırım çağrısı. Geçmişte kaldı. Bir daha tekrarlanmayacak. Gözünü ayırma. Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
İşte yıldırımların öfkesi.
Buraya kadar. İkide iki.
Çok güzel.
Süper tanklayı. Bu çok iyi.
Parmağı tetikten çekmek, yenilgiyi kabullenmekten başka bir şey değil.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bugünün havası bir ayrı güzel. Eminim Harley buna bayılır.
Seri katil. Rakip katledildi. Kadar. Zafer!